Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte akşam yemeği yiyeceğiz. Şimdi tavuk yapacağım. Bu kadar yeter, ben zaten tek kişiyim. Şöyle buraya koyalım. Fırını açıyorum. Ve tavamı koyacağım. Kapatalım. Buradaki düğmeye basıyorum ve çalışsın. Şimdi de salata yapacağım. Salatalık ve domates. Bir tane de tabak alıyorum. Bıçak alayım. Geri koyalım şöyle. Şöyle. Bunu masaya götürüyorum. Şimdi ise tepsiye alıp çatal, bıçak, kaşığı ayarlayacağım. Kaşık, bıçak ve bardak. Yanında ayran içiyorum. Şimdi götürelim masaya. Şimdi ise fırındaki tavuğumu alacağım. Mis gibi kokuyor.
Bir sorudan daha çok size genç çiftçi kardeşlerim adına, kendi şahsımdan, sonradan genç çiftçi kardeşler adına teşekkür ederim.
Şimdi bunu götürüyorum.
Hoş geldiniz, iyi ki varsınız.
Evet, şimdi kahvaltı, akşam yemeğini yapacağım. Görüşürüz.